Evet, merhaba çocuklar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Türkçe dersimizde hep beraber adlardan yani isimlerden bahsedeceğiz. Evet, ad konusuna gelelim. Çocuklar, adlar yani isimler ne demekmiş? Kaç başlık altında inceleniyormuş? Hep beraber göreceğiz. İsimler dediğimiz zaman lütfen sadece insan isimleri gelmesin aklınıza. Neymiş isimler? Canlı ve cansız bütün varlıkları karşılayan kelimelere isim denirmiş. Aynı zamanda duygu ve düşünceleri de çeşitli kavramlara da çocuklar isim olarak adlandırılır. Peki ne yapıyoruz isimleri? Kolayca anlayabilmek için görüyorsunuz üç ana başlık altında inceliyoruz. Bunları birazdan ayrıntılı şekilde işleyeceğiz. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Lütfen bu video bittikten sonra bunu tekrar izleyin. Gerekli yerlerde durdurarak defterinize notlar alın. Tekrar başlatın. Notlarınızı alın. Tekrar başlatın. Evet, varlıklara verilişine göre, varlıkların oluşlarına göre, varlıkların sayılarına göre üç ana başlıkta isimleri inceleyeceğiz. Bunlardan birincisiyle başlayalım. Varlıklara verilişine göre. Evet, dünyada eşi benzeri olmayan tek bir varlığı ifade eden kelimelere çocuklar özel isim diyoruz. Ama aynı cinsten yani aynı türden olan, dünyada benzeri olan varlıkları belirten isimlere cins isimler diyoruz. Bu iki ayrımı, iki ana başlığı lütfen varlıklara verilişine göre olduğunu unutmayalım. Şimdi biraz ayrıntıya inelim. Bakalım özel isimler nelermiş? Evet, kişi ad ve soyadları özel isimmiş çocuklar. Kişi, insanlardan bahsediyoruz. Evet, Ece, Duygu, Kemal, Doruk gibi sadece adımızı söylediğimizde de, Ezgi Akdağ, Salih Yılmaz gibi hem ad hem soyad söylediğimizde de özel isim sınıfına girer çocuklar. Ülke isimlerine bakalım. Evet, Türkiye bir ülkedir. Japonya, Portekiz, İtalya, Brezilya, Mısır, Fas, Hindistan, bunun gibi dünyada biliyorsunuz yüz seksenin üzerinde ülke var ve hepsinin isimleri özel isimdir. Çünkü kendisinden başka yok. Dil, yani konuştuğumuz dil, lisan anlamında. Bizim kendi dilimiz olan Türkçe, dünyada çok konuşulan İngilizce, Fransızca, Çince, Arapça, Rusça, Almanca gibi dil isimleri de özel isimler sınıfına girer çocuklar. Evet, millet isimleri. Biz mesela Türküz. İngilizler var, Yunanlar var, Almanlar var, Ruslar var, Japonlar var, İspanyollar var, Brezilyalılar var, Kanadalılar var, Amerikalılar var değil mi? Bunların hepsi e, millet isimleridir ve özel isim sınıfına girerler. Evet, din isimleri inançları gereği İslamiyet, Hristiyanlık veya Musevilik diye ayrılan büyük dinler diyelim, yaygın olan dinler, bunlar özel isim sınıfına girer çocuklar. Kitaplarımızın isimleri, gazete isimleri, dergi isimleri de özel isim sınıfına girer çocuklar. Mesela Bilim Teknik Dergisi dediğimiz zaman bu bir özel isimdir, özel addır. Devam edelim.
Evet, kurum isimleri. Yani Vehbi Koç İlkokulu mesela, İnegöl Devlet Hastanesi, Bursa Vergi Dairesi gibi kurumlar özel isimlere girer. Sizler kendiniz de araştırıp başka kurum isimleri de bulabilirsiniz çocuklar. Bizim evcil hayvanlarımız var. Belki evimizde beslediğimiz, onlarla beraber olmak istiyoruz. Hayvanlara da isimler takıyoruz diyelim. Mesela çok böyle bembeyaz bir kedimiz var. Ona Pamuk ismini taktığımız zaman o Pamuk ismi özel isim sınıfına girer çocuklar. Köpeğimize Karabaş dediysek yine aynı şekilde özel isim sınıfına girerler. Evet, coğrafi olarak da dağ isimleri, deniz isimleri, nehir, ova, kıta isimleri özel isim sınıfına girer çocuklar. Bursa'mızın meşhur Uludağ mesela bunlardan biridir. İlçe, iller, köyler, mahalleler, sokak isimleri, bunların hepsi çocuklar özel isim sınıfına girerler. Milli ve dini bayramlarımız da aynı şekilde özel isim sıfatındadır çocuklar. Karşılaştığınız zaman mutlaka bunların sınıfını bilmeniz lazım. Evet, tarihe mal olmuş kişiler, Mustafa Kemal Atatürk gibi, Fatih Sultan Mehmet gibi, Hazreti Muhammed gibi bu isimler de özel isimler sınıfına girer çocuklar. Şimdi biraz da cins isimlere bakalım. Evet, hayvan türleri, meyve sebze türleri, eşya türleri, çiçek türleri, ağaç türleri dediğimiz genelde biraz cansız varlıklara verdiğimiz isimler cins isimlerdir çocuklar. Ama kedi, kuş, inek, koyun, tavuk gibi canlılar da var. Aynı şekilde bitkilerden, meyvelerden, sebzelerden canlı olanlar da var. Cansız dediğimiz zaman sakın ola yanlış anlaşılmasın. Evet, bunları da videoyu durdurarak defterinize not almanızda fayda var çocuklar. Bir de oluşlarına göre ayırıyoruz isimleri. Bunları da daha önce işlemiştik. Somut ve soyut isimler. Bu iki kavramı, bu iki kelimeyi somut ve soyutu karıştırmamanız gerekiyor. O yüzden örneklerle tanımlara dikkat edin lütfen. Varlığını duyu organlarımızla kavrayabildiğimiz varlıklara verilen isimlere somut isimler denir çocuklar. Birazdan ayrıntısına bakacağız. Soyut isimlerse duyu organlarımızla varlığını anlayamadığımız ama var olduklarını aklımızla bildiğimiz isimlere soyut isimler denir. Bakalım bakalım. Evet, aynı özel isimlerde veya cins isimlerde olduğu gibi belli başlıklar altında toplamaya gerek yoktur somut isimleri. Burada beş duyumuz çok önemlidir çocuklar. Görme, duyma, tatma, işitme ve dokunmanın herhangi biriyle veya birkaçıyla kavrayabildiğimiz bütün varlıkların adı somuttur. Mesela taş, kalem, çiçek, insan, kolonya, terlik, deniz, toprak, su, hava. Öğretmenim hava, evet havayı da biliyorsunuz çocuklar, göremesek bile kokusunu alırız. Hatta elimizi şöyle yüzümüze doğru yelpaze yaparsak da varlığını dokunarak çok rahat hissederiz tenimizde. Gelelim soyut isimlere.
Akıl ve his yoluyla varlıklarını bildiğimiz kavramlara verilen isimler olduğu için duyularımızı kullanmadan bilebiliriz çocuklar. Mesela sevgi elle tutulmaz, gözle görülmez ama varlığını biliriz. Aynı şekilde korku, merak, acı, endişe, sevinç, mutluluk gibi duygusal ifadeler hep soyut isimlerdir çocuklar. Burada somut ve soyutluk da birbirinden ayrılan nokta varlığının duyu organlarıyla kavranıp kavranmaması noktasıdır çocuklar. Evet, bir de sayılarına göre isimlendiririz, çeşitlendiririz isimler bölümünü. Mesela kendisinden sayısal olarak, sayısal olarak altını çizerek belirtelim. Bir tane varsa bu varlık tekil isim sınıfına girer. Sayısal olarak birden fazla varsa çoğul isim sınıfına girer. Biz zaten çoğul eklerini daha önceden okulumuzda öğrenmiştik. Ler ve lar ekleriyle de bu ayrımı yapabiliyoruz. Tekilleri ve çoğulları kolayca kavrayabileceğinizden eminim ama yine de defterinize not almayı unutmayın. Burada belki yeni karşılaştığımız topluluk isimleri bölümü var. Evet, burada çok güzel bir espri var. O da şu. Görünüşte tekil olan ama anlam olarak çokluk bildiren isimler. Nasıl yani? Mesela deste. Bakın ler, lar eki almış mı? Hayır. Deste şu an tekil gözüküyor. Ama anlamına bakalım. Deste neydi? Matematikten hatırlıyoruz. Aynı varlıktan on tanesi bir araya gelirse deste oluyordu. Demek ki biz deste deyince tekil söylüyoruz ama anlam olarak onun bir çokluk ifade ettiğini biliyoruz. O yüzden bir topluluk ismi oluyor. Düzünede de aynı şey geçerli. Örneğin aile. Bakın yazılışa lerlar eki almış mı? Hayır. Sayısal olarak bir aileden mi bahsediyoruz? Evet, tekil gibi gözüküyor. Ama anlam olarak bir topluluktur aile. Anne, baba, çocuklardan oluşur. Ordu. Evet. Ordu bakın yine lerlar eki almamış fakat içinde askerlerle dolu bir topluluktur bu. Orman. Evet, orman tekil gibi duruyor. Lerlar eki almamış. Fakat nedir? İçinde bir sürü ağaç olan bir topluluktur o da. Sülale dediğimiz zaman da bütün akrabalarımızı ifade ettiği için bir topluluk ismi anlamı taşımaktadır. Evet, şöyle genel olarak tekrar toparlarsak çocuklar, biz isimleri gördüğünüz gibi üç ana başlık altında anlamak için toparlamış bulunuyoruz. Siz de kafanızda bunu üç ana başlık altında toparlarsanız öğrenmeniz ve hafızanızda tutmanız kolay olur. Evet, varlıklara verilişine göre özel ve cinsi olarak ayırdık. Varlıkları kavramamıza göre somut ve soyut olarak ayırdık. Sayısal olarak tekil ve çoğul isimleri tek bir başlıkta topladım burada. Bir de tekil gözükse bile anlam olarak birden çok varlığı ifade ettiği için topluluk ismi ayırdık. Evet çocuklar, isimler konusu bu kadar çeşitler anlamında. Tabii ki her birinin ayrıntılarını çalışmamız gerekiyor zaman içerisinde. Videonun başında da belirtmiştim. Lütfen bu videoyu tekrar izleyip gerekli yerlerde durdurup başlatıp defterinize bu konularla ilgili notlar almanızı istiyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Sağlıklı günler dilerim.